Arkadaşlar herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda likidite problemini devletler çözmeye başladı. Bu başlayış kripto paralara oldukça pozitif etki edecektir. Genel olarak makro ölçüde birçok sıkıntının, krizin ilerlediğini, fakat bu süreç içerisinde bile Bitcoin arkadaşlar risk içeren volatil varlıkların en başında geldiği halde oldukça piyasada iyi durduğunu söylemek isterim. Bu kızgın ve gergin bir ortamda iyi durmak ne demek? On-chain verileri bizlere neleri gösteriyor? Hepsine bakıyor olacağız. Bitcoin burada mücadele verirken altcoin'lerin ezilmesi gayet normal. Fakat piyasaya likidite yani para pompalandığında altcoin'ler aylar içerisinde yıllardır verdiği zararı kısa bir süreç içerisinde kaybedebilir arkadaşlar. Yani pozitif anlamda hızlı yükselişler oldukça altcoin'de zaten bu hacimsizlik genel olarak arkadaşlar piyasada çoğalmasıyla beraberinde de hacimsizlik piyasada hızlı yükselişi beraberinde getirir. Çünkü kontrol etmesi, sığ piyasaya müdahale etmesi daha basittir. Peki on-chain verileri neler diyor? Çok önemli metrikler var. M iki para arzı çoğalıyor. Bu ne demek? Resmi verileri hep beraber konuşuyor olacağız. O zaman videoya beğeni bırakmayı unutmayalım. YouTube'un algoritması buna çok önem veriyor. O zaman tüm on-chain verilerini incelemek için zaman kaybetmeden ekranımı hemen sizlere yansıttım arkadaşlar. Detaylı bir şekilde on-chain verilerine bakalım. İlk öncelikle görmüş olduğunuz siyah çizgiler arkadaşlar Bitcoin'in fiyatını gösteren, sarı oldukça yoğun çizgilerde açılan Bitcoin ve kripto hesaplarını temsil ediyor. Bitcoin özelinde konuşuyoruz. Oldukça aktif adresler on-chain verilerinde düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Bitcoin'in hızlı bir şekilde yükseldiği senaryoda buradaki on-chain veriler, işte Bitcoin'in hızlı bir şekilde aktif adreslerinin bir milyonu bir nokta bir milyonu aşmasıyla yani bir milyon yüz altmış binin üzerine çıktığını görmüştük. Fakat şu anda aktif adres sayısı yedi yüz binlere kadar düştüğünü görüyoruz. Ciddi bir piyasada kırgınlık, piyasadan geri çekilme var. Peki bunların sebepleri neler? Neden bu likidite global kriz insanları ve kripto alemini özellikle etkiliyor arkadaşlar? İşleyiş mekanizmasına bakacağız. Tahviller nedir? Burada ve devletin borç senedi nasıl işliyor? Ve şu anda bir yapılan müdahale, piyasaya para enjekte edildi. Bu enjekte nasıl gerçekleşiyor? Piyasaya para nasıl pompalanıyor? Doğrudan devletler para basmaya başladı mı? Buna bakıyor olacağız.
Burada Bitcoin aktif adresler sayısının azaldığını görüyoruz. Bu negatif, yani piyasanın e, durgunluğu, sığlaştığı işaretini veriyor arkadaşlar bizlere. Önümüzdeki süreçten ben çok pozitifim. Bu süreçte bunu duymak e, piyasadaki kırgın ve kızgın arkadaşları öfkelendiriyor. Fakat veriler ışığında konuşmak her zaman doğruları konuşmak anlamına geliyor. Ben çok pozitifim. Önümüzdeki süreçte evet bunu herkese göstermeyecekler ama iyi bir sürece gittiğimizi söylemek isterim arkadaşlar. Evet, globalde bir sıkıntı var, globalde bir kriz var. Fakat buna rağmen Bitcoin hala çok iyi yerlerde arkadaşlar. Bakıyoruz genel olarak M iki global likiditesi arkadaşlar. Bu bir endeks, on haftalık bir endeksi görüyoruz. Bitcoin'in e, genelde piyasaya enjekte edilen paradan on hafta sonra bir hareket gösterir. Geçmişte biz bunu görmüştük. Nitekim arkadaşlar burada görmüş olduğumuz gibi iki bin yirmi dört e, yılında, yani geçmiş olduğumuz yıllarda alttaki sarı çizgi neyi bize M iki global likiditesinden bahsediyor. Bu likidite arkadaşlar çoğaldıkça Bitcoin'in fiyatının da yukarıda coştuğunu görüyorsunuz. Şurada arkadaşlar likidite iki bin yirmi beş yirmi iki Mart'ta bir dip seviye yaptığını görüyoruz. Doğrudan Bitcoin'e de dip seviyesi etkisi olduğunu görüyoruz. on hafta gecikmeli gelse de likiditenin tekrarında rekor kırdığını, pozitif anlamda yukarıya gittiğini görüyoruz. Bitcoin'in de arkasından peşinden pozitif olarak gidecek. Bitcoin'de dikkat etmemiz gereken dikkat işte bu seviyelere dediğimiz alanlar neresi? Onlara da bakacağız. Ama likiditenin tekrarına baş kaldırdığını, devletler hızlı bir şekilde para basmıyor. Bu likidite, bu para nereden geldi? Buna da bakıyor olacağız arkadaşlar. Bir diğer veri de biliyorsunuz ki E T F'ler, E T F'ler, kurumsallar girdi. Kripto aleminin içine e, tabiri caizse etti deyiliyor arkadaşlar. Fakat kriptolar, e, kriptoların her geçen gün regülasyonlarla devletlerin, hükümetlerin, e, yerel ve e, uluslar arasında tanınması oldukça arkadaşlar her geçen gün artıyor. Bu neyi? Komüniteyi beraberinde, yani toplulukları, e, birçok alanı, inanan inanmayan alanı tekrarına bu tarafa mutlaka çekeceklerdir. İşte burada biz şu anda neyi görüyoruz arkadaşlar? E T F'leri. Burada E T F isimleri, dünyaca ünlü fon yöneticileri ve bankaları görüyoruz. VanEck gibi, Bitwise gibi, burada Grayscale gibi, Arkham gibi, e, Fidelity gibi ve en çok dikkat çeken de ve en çok elinde bulundurulan BlackRock arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz koyu turuncu BlackRock arkadaşlar. Oldukça elinde yoğun Bitcoin tutuyor. Şu anda güncel sekiz yüz bin e, Üzeri ve seyir halinde gidip gelen bir adeti var Bitcoin'in. Burada arkadaşlar yoğun şekilde koyu turuncu en alttaki bölge BlackRock'ın tuttuğu, yani piyasadaki tutulan Bitcoin hacmini bizlere gösteriyor. Yani sekiz yüz bin tane üzerinde Bitcoin elinde olduğunu görüyoruz ve yanı sıra birçok firma var. Yani kurumsallar buraya girdikten sonra Bitcoin arkadaşlar kırk bin doları aştıktan sonra yoğun bir şekilde aldıklarını ve Bitcoin'i yüz yirmi altı bin dolarlara götürdüklerini net bir biçimde görüyor ve gözlemliyor oluyoruz. On-chain verileri bizlere net bir biçimde kurumsalların yoğun ilgisi ve alıp tuttukları zaman zaman arkadaşlar yatırımcılarını korumak için trade ettiklerini de görüyoruz. Fakat yüklü miktarda hala kurumsalların ilgisi yoğun buraya. İşte bir kripto paranın arzı çoğalırsa fiyatı çakılır, fiyat çakılırsa bir daha oradan kalkamaz mı? Bu işte Dogecoin özelinde on-chain verilerine bakalım. Görmüş olduğunuz alanda arkadaşlar sarı çizgi Dogecoin'in arzını gösterir. Yani arzı çılgın derecede Dogecoin'in çoğalıyor. Fakat burada arkadaşlar geçmiş dönemde de iki bin yirmi birde de oldu bu. iki bin yirmilerde işte on dokuzlarda on altılardan gelen bir yükselen Dogecoin'in arzı çok, her geçen gün çoğalıyor ve Dogecoin hiçbir zaman yükselmeyecek, çöp diye yorumlar yapılıyordu. Fakat ben burada meme coin'lerde işte Pitbull'ları da satmadım, Chiliz'de satmadım, Dogecoin'i portföyünü en başına taşımıştım resmi bir şekilde sizlere dekontları da gösterdim. Dogecoin ağırlık olarak şu anda portföyümde Bitcoin'i on altı bin dolarlardan, yirmi bin dolarlardan, kırk bin dolarlardan toplayarak burada arkadaşlar azaltma yüzde elli her zaman portföyün oluşumunda Bitcoin olması gerek-, gerektiğini savundum. Nitekim Bitcoin'den kar realizasyonu yaparak bunu arkadaşlar Dogecoin ve Ethereum'a kaydırdım. Ağırlık olarak şu anda portföyümde Dogecoin ve Ethereum sepetin en başında. Chiliz gibi, Link gibi, işte TokenFi gibi birçok ürünün sepetimde durduğunu her zaman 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 sepetlerde ve dekontlarda sizlere gösteriyorum. İşte burada arkadaşlar arzı yükselen bir Dogecoin vardı. Fiyatı yükselmez. Görmüş olduğunuz gibi böyle değiliyordu. Fakat ben e, meme coinleri işte Pitbull'da önümüzdeki süreç pozitif likiditenin bolluğunda Pitbull'un iyi hareket edeceğini, Pepe'nin, işte Floki'nin, Dogecoin'in şov yapacağını hep beraber görüyor olacağız. Sarı çizgi arkadaşlar, görmüş olduğumuz sarı çizgi arzı, siyah çizgi de fiyatı. İşte burada yükselmez dedikleri gerçekten arz çoğalıyor. Fiyat yükselmiyor. İnsanlar ellerinden e, oluk oluk Dogecoin satmıştı. Ta ki iki bin yirmi birde arkadaşlar arzın iyice azdığını, fiyatın arzı parçalayıp geçtiğini net bir biçimde görüyorsunuz. Sarı çizgi arz, fiyat siyah çizgi, muazzam bir yükseliş oluyor arkadaşlar. Arz yükselerek gitse de şu an fiyatın düştüğünü görüyoruz. Fakat İşte burada Dogecoin'in komünite topluluğu ve spekülasyona açık bir ürün olmasıyla beraberinde de burada arz kontrolü de çok önemli değil arkadaşlar. Görmüş olduğumuz alan içerisinde kepçe misali havuzda arkadaşlar ne kadar su olursa olsun bazı ürünler için o kepçenin de o kadar büyük olacağı, yani hacimsel hareket burada oldukça etkin rol oynayacaktır arkadaşlar. Dogecoin portföylerde olması gerektiğini ben şiddetle e, öngörüyorum ve tutuyorum arkadaşlar. Bu alan içerisinde e, Dogecoin komünitesi çok güçlü. Geçmişte detaylı bir şekilde cüzdan hareketleriyle de inceleyip bakmıştık. O zaman Bitcoin'de kritik seviyeler nelere, nereler, bizleri neler bekliyor bunları genel olarak bakalım. Bitcoin'de arkadaşlar seksen bin seviyesinin aşağısına sarkması oldukça piyasada korkuyu daha da körükleyecektir. Fakat bu her şeyin bittiğini, işte oluk oluk ayı sezonu geldi demek doğru olmayacaktır. seksen bin doların kırılması burada arkadaşlar yüz on bir günlük hareketli ortalamanın aşağısına sarktıktan sonra e, beklenti artık yetmiş dört bin dolar seviyesi, yetmiş beş bin dolar seviyesi beklenir. Fakat buradan kurumsallar ve balinalar oluk oluk alım yapar. Bireysellerin çok cesaret edemeyeceği bir alan arkadaşlar. Fakat bu alanda hala atacak kurşunumun olduğunu, buralara gelirse arkadaşlar zaten yüksek oranda maldayım. Fakat son kalan nakitimi de burada piyasada arkadaşlar yüksek risk alarak malı e, doğrudan gırtlağa kadar mala geçmeyi tercih ederim arkadaşlar. Burada Bitcoin seksen bin doların kırılması çok büyük olasılık beklemiyorum. Fakat olası ihtimaller içerisinde var. yetmiş dört bin dolar seviyesine gelirse sert bir şekilde Bitcoin'i yukarıya taşırlar arkadaşlar. Önümüzde bunu görüyor olacağız. Likidite olayına tekrarına gelecek olursak piyasaya para pompalıyorlar. Peki bu parayı kim pompalıyor arkadaşlar? Devletler küresel M iki likiditesi. Burada Çin yüz kırk iki milyar dolarlık bir para piyasaya enjekte etti. Nasıl ettiğini birazdan anlatıyor olacağım arkadaşlar. A B D otuz milyar dolar, Japonya yüz on dört milyar dolar, Hindistan otuz iki milyar dolar, toplamında üç yüz yirmi milyar dolara yakın para piyasaya enjekte edildi. Peki bu para nasıl piyasaya enjekte edildi arkadaşlar? İşte e, merkez bankaları, e, devlet daha doğrusu arkadaşlar, devlet diyor ki senet, yani tahvil diyor arkadaşlar. Tahvil e, faizini açıklıyor. İnsanlar, yatırımcılar buraya para yatırıyor. Devlet diyor ki al senedi ver parayı. Devlet para istiyor ve bankalar aracılığıyla paraları yığıyor oraya. Bankalar aracılığıyla da halka paralar dağıtılıyor. Bu kredi musluklarının bir kısmı oluk oluk açılmıyor ama bir kısmının açıldığı anlamına geliyor. Yani devlet senet veriyor, kağıt veriyor, Para alıyor. Piyasada parada parası olanlardan para toplayarak piyasaya para enjekte ediyor. Doğrudan matbaa mekanizmasını çalıştırarak değil de yatırımcılardan, parası olanlardan parayı toplayarak piyasaya bir şekilde para enjekte ediyor. Bunu işte arkadaşlar Hindistan, Çin, A B D, Japonya yaptığını gördük. Bu anlamdan dolayı da likiditelerin yükseldiğini, rekor kırdığını burada görüyoruz arkadaşlar. Matbaa şeklinde patır patır para basılmadı. Peki devlet burada arkadaşlar ne dedik? Tahvil yani senet borçlanması yaptı. Ne diyor burada? Diyor ki e, senedim garanti, sizlere faiz vereceğim. Almak isteyenler buyursun. Yatırımcılar da oluk oluk arkadaşlar tahvil alıyor. Yani devlete para vermiş oluyor. Devletin eli güçleniyor. Sosyal yardımlar, bir kısmı kredi muslukları, ödemeler, maaş ödemeleri, devlet zorunlu giderleri vesaire. Burada devlet hareket kabiliyetini çoğaltıyor. Bu da likiditelerin çoğalmasına sebep oluyor. Sonrasındaki arkadaşlar kısır döngü bunları aldığı faiz sözünü nasıl karşılayacak? Tabii ki Merkez Bankası'na talimat vererek patır patır matbaa para basma olayı gerçekleşecek. Bu da arkadaşlar kaçınılmaz, önümüzdeki süreçte likidite bolluğuna oluk oluk gidiyoruz. Bu da risk içeren varlıklar, kripto paralar, hisse senetlerinde hızlı bir yükselişe sebep olacaktır. Adım adım bu sürece gidiyoruz. Burada sabırlı, daha akılcı, aklı selim düşünerek beklemek faydalı olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.